Ali Poyrazoğlu ile Gölgede Muhabbet. Üniversiteli olmak nasıl bir şey? Ha? Hepiniz üniversitelisiniz. Ne kadar güzel. Hepiniz buradan çok güzel görünüyorsunuz. Canlarım, ciğerlerim. Yarın öbür gün okullarınızı bitireceksiniz. Doktor olacaksınız, mühendis olacaksınız, mimar çıkacaksınız, avukat olacaksınız. Yeni, havalı, sükseli kimlikler edineceksiniz. Ama bunlar sonraki işler. Ben bugünkü gününüzden, yani bugününüzden, şu anınızdan, şu anki kimliğinizden bahsediyorum. Üniversiteli kimliğinizden. Üniversiteli olmanın ne demek olduğunun farkında olmaktan söz ediyorum. Derslerinizi, okuduğunuz bölümleri filan boş verin. Şu an sahip olduğunuz kimliklerinizin farkında mısınız? Sadece üniversiteli olmakla ilgili taşıdığınız sorumluluğun farkında mısınız? Siz bu ülkenin en aydınlık yüzüsünüz. Siz bu ülkenin en aydınlık umudusunuz. Atatürk'ün emanetinin anahtarını boynunuza astınız mı? Ha? O anahtarı boynunuzda hissedebiliyor musunuz? 20 bin lira maaşla geride bıraktığınız iki kardeşinize, annenize bakan ve de sizi üniversitede okutan babanızın iş yerinde arkadaşlarına, kahvede dostlarına lafı dönüp dolaştırıp size getirip de benim oğlum üniversitede okuyor deyişindeki o gururu anlayabiliyor musunuz? Sadece giriş sınavı mı kazanmak? Üniversiteli olmayı hak etmenize yetmez. Üniversiteli kimliğine yakışır bir duruş sergilemek, bu kimliğin sorumluluğuyla bilmek, öğrenmek, buradan aldığınız ışıkla geleceğinizi, geleceğimizi aydınlatmak zorundasınız. Sadece ailenizi, kendinizin değil, ülkenin umutlarını da omuzlarınızda taşıyorsunuz. Sadece kendinizi, ailenizi değil, size gıptayla bakan, gücü yetmeyen, geri kalmış, geri bırakılmış insanları da yarına taşımak sizin göreviniz. Bilgiyi aklınızda pişirip kalbinizle servis yapacaksınız ihtiyacı olan insanlara.
Evet. Burası yola çıkış noktanız. Burası ikmal noktası. Burada dolduracaksınız depolarınızı bilgiyle, bilimle, inançla, kararlılıkla. Kendinizi küçük görmeyin. Ha? Tembellik etmeyin. Belki ortaokulda, lisede edebilirdiniz ama burada tembellik etmeye hakkınız yok. Burada kendinizi hafife almaya hakkınız yok. Burada dalga geçmeye hakkınız yok. Burada sevmeye, aşık olmaya bile hakkınız yok. Yani zamanınız yok çünkü. Erteleyin aşklarınızı, sevdalar yarına kalsın. Sevdalar yarına ertelenmez der şair ama olsun. Şimdi savaş zamanıdır. Burası karanlıkla, cahillikle, gericilikle savaşın eğitim alanıdır. Sadece çok çalışmaya ve çok akıllı olmaya hakkınız var. Çünkü gelecek gelecekse onu siz getireceksiniz.